Günaydın. Evet, şimdi gerçekten günaydın. Videoya giriş yapmadım hala. Ve yine de giriş yapmayacağım şu anda. Burası çok rüzgarlı. Umarım sesim geliyordur. Giriş yapmam için biraz daha beklemeniz gerekiyor. Bekleyene kadar hemen şu anda abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sabah koşu zamanı dostlar. Önce bir koşumuzu yapalım. Parka varalım. Ondan sonra da bir giriş yaparız. Saat şu anda 7.30. Yaklaşık 6.45'te kalktım. Neyse, daha giriş yapmadık. Hadi koşuya başlayalım. Dostlar, park alanına az kaldı. Koşuyorum. İnsanlar yavaştan dışarı çıkmış. Saat 8'e geldi. Bir 10-15 dakikaya varırım büyük ihtimalle park alanına. Baksa ormanlıktan geçiyoruz. Ucu bucağı yok, bayağı ilerliyor. Park alanında görüşürüz. Evet, yarım saattir yoldayım ve sonunda geldim buraya. Giriş yapsak mı artık ya? Amerika Madison'dan yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapmayacağız. Bugün 19 yaşındaki Kadir Sefa Bayrakçı'nın bir gününü çekiyoruz.
Tamam. Tamam, sakin. Tamam, tamam.
Her neyse, konumuza dönelim. Benim normal hayatta ne yapıyorsam bugün de tam olarak onu yapacağız. Bugün tarihlerimiz Bugün günlerden neydi? Buraya ekleriz, ben hatırlamıyorum. Şu anda tarihi komple unuttum. Boş verin tarihi. Ama şu anda Ramazan ayında olduğumuzu söyleyebilirim. Yani Ramazan ayından önce çekilmiyor. Ramazan'ın Allah bilir birinci haftasında falanız büyük ihtimalle. Ve ileride çok güzel sürprizli videolarım var. Hatta haftada 2 videoya çıkartmayı düşünüyorum yakın zamanda. Perfect olacak her şey. Her neyse. Bugün sabah koşumu yaptım. Gidip kahvaltımı yapacağız. Sonra evde yapacağım bir dolu iş var. Onları halledeceğim. Çin'den gelen kargom var, onu alacağım. Spora gideceğiz. Arabanın yağının değişmesi lazım. Alışveriş yapmam lazım. Çalışmam lazım. Her şeyi yapacağız. Her şeyi ama sırayla. Gelin önce bir Madison'ın bir çocuk parkında bir karın çalışalım. Ondan sonra eve gidelim. Bir sabah kahvaltımızı yapalım. Hepsi sırayla hallolur diyorum. Bu kadarı kafi. Buz gibi hava. Yalan yok. Video için ilk defa bugün koşuyorum. Deneyeyim dedim, kaç gündür aklımdaydı, video içinde konu olur dedim. Aga çok soğukmuş sabah. Eldivenle meldivenle geleceğiz herhalde. Bayağı soğuk. Her neyse, eve mi geçsek ya? Hadi hep birlikte eve geçelim hadi ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Haydi eve geçiyoruz.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Evet, şu anda eve geldim. Kahvaltı yapacağım. Bütün malzemeleri dışarı çıkarttım. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bakabilirsiniz. Malzemeler bunlar. Hadi hep birlikte hazırlayalım. Ondan sonra da yerken birkaç bir şeyden konuşuruz diyorum. Hazırlamaya doğru geçelim. Kızmış tavamızın üstüne birazcık zeytinyağı ekliyoruz. Spor yaptığımı bilenler vardır aranızda büyük ihtimalle. Bu yüzden zeytinyağı kullanıyorum. Böyle tavada gezdirelim. Yumurta hazır dostlar. Şimdi hemen salatayı da hazırlayalım. Ondan sonra hazırız. Salata için gerekli olan malzemeler: 2 salatalık, 1 avokado, 1 limon, 1 tutam havuç, biraz da bol miktarda hatta yeşillik. Ve hazır. Gördüğünüz gibi 10 numara bir salata. Şimdi yumurtayı da tabağa koyayım ve içeri doğru geçelim. Dostlar, kahvaltı hazır. Dostlar sofrasına hoş geldiniz. Sizi de bekleriz. Ben bunları gömeceğim. Ondan sonra da videonun başında söylediğim gibi yapacağımız birkaç işler var. Buradan büyük ihtimalle alışverişe ya da yağ değiştirmeye gideceğim. Bunu birazdan karar veririm. Saat şu anda 9 çeyrek sanırım. Saat bayağı ilerledi. Ben sabah 7'de mi ne kalkmıştım yani bu videoya başladığım zaman da çok erken kalkmıştım. Gün uzun, akşama daha çok var. Artı olarak spor salonuna gideceğim ya, orada Nari diye bir arkadaşım var. Onunla beraber yapacağız bugün sporu. Hem de onu da tanımış olursunuz. Kimdir bu arkadaş, necidir, kaç yıldır burada, onu da öğrenmiş olursunuz. Vlog'a devam ediyoruz. Ben hemen şunları gömeyim.
Ben kahvaltıyı bitirdim şu anda. Şöyle bir şeyi açıklayayım bu arada. Yorumlarda %100 gelecek çünkü neden oruç tutmuyorsun vesaire. Linçler geleceği için açıklıyorum. Normalde hiçbir açıklama gereksinimi duymazdım. %100 atacaksınız böyle bir yorum. O yüzden açıklayayım dedim. Ben sivilcelerimden dolayı bir tedavi görüyorum. Yakın zamanda değil yani bir ay önce falan başladım neredeyse. Bunlarla ilgili de ilaçlar kullanıyorum. Bu yüzden de bu ilaçlara devam etmem gerekiyor. O yüzden oruç tutmuyorum dostlar yani. Herkesin kendi tercihidir. Saygı duyacağınızı umuyorum. Bu arada bu ilaçlar o ilaçlar değil. Yanlış anlaşılmasın. Bunlar sadece birer vitamin. Bunu da bilin istedim. Ben kahvaltıyı bitirdim. Birazdan da yağ değiştirmeye doğru geçeriz. Evet dostlar, saat şu anda 12.30, hatta 12.40'a falan geldi. Biraz evde takıldım, birkaç işlerim vardı, onları hallettim derken bir de banyo yaptım ettim diyene kadar saat öğlen olmuş. Halbuki sabah çok erken saatlerde kalkmıştık. Mavi Prius'umuz. Her videoda bu adam çıkacak. Bu adam çıkacak. Bu şaheserdir. Okey. Bildiğiniz gibi yapacağımız birkaç iş var dedim. Şimdi yağ değiştirmeye gidiyoruz. Arabam şu anda benim 251 binde dostlar. 251 binde. Ben bu arabayı aldığımda bu araba tam tamına 233 bindeydi. Yani ben üstüne 17 bin mil bindirmişim. 17 bin mil, 17 çarpı 1.6 yapın, kilometre versiyonunu öğrenirsiniz. 6 ayda bu kadar oldu. Her neyse, ben şimdi yola koyuluyorum. Artık çıkalım abi. Bizim Muhammed Usta var. Aranızda hatırlayanlar vardır büyük ihtimalle. Yağımızı suyumuzu hep o değiştiriyor. Birazdan Muhammed Usta'nın yerinde görüşürüz. Bugün sanırım video çekiyorum diye beni etmediler. Yağ değişimine geldim. Şu anda araba içeride, yağ değişimine gelin göstereyim hemen. Bilmeyenler vardır aranızda belki. Yağ değişimi için 60 dolar falan ödüyorum. Şimdi 60 dolar ödeyeceğim. Bazen kendi kendilerine indirim falan yapıyorlar. 10 dakikada 15 dakikada falan hallediyorlar yani. Kısa sürüyor. İleride burayla ilgili araba fiyatlarıyla alakalı video çekeceğim. İkinci el araba fiyatları herkes çok yazıyor yorumlara, biliyorum. Ama ileride her şeyin bir sırası var. Bekliyoruz. Şimdi yağı halledelim. Sonra alışveriş yapmaya geçeceğiz. Bakın fiyatı şuradan görebilirsiniz. 63 dolar tuttu. Şimdi ödeyeceğim. Muhammed de kaç mil olduğuna bakmaya gitti arabanın. Çünkü fişe ekleyecek. Şimdi ben ödeyip hemen alışveriş yapmaya geçeceğiz. Burada fazla oyalanmak istemiyorum çünkü. Dediğim gibi her 3000'de bir ben arabanın yağını değiştiriyorum. Bakın buraya yenisini yazdılar. 254 binde artık değiştireceğim. Çünkü arabamı şu anda ben 251 binde gözüküyor mu? Gözükmüyor olabilir. 251 binde şu anda, yani 3000 mil sonra tekrar değiştirmeye geleceğim. O zaman da belki yine çekeriz. Ya da o zaman belki şu arabalarla video çekiyoruz. Bakın baya baya 10-15 tane arabası var burada Muhammed'in. Büyük ihtimalle 3-4 hafta sonra bu videoyu da çekeriz. Şimdi bizim her zaman gittiğimiz Woodman's Market var. Doğal ürünler satıyorlar. Hemen şimdi oraya geçelim. Kısa bir alışveriş yapalım. Ondan sonra da eve geçeriz. Hatta eve geçmeden önce benim Çin'den gelen kargolarım var. Videonun başında yine söylemiştim bunu. Gidip onları alırız. Onların da açılımını yaparız. Böyle 7-8 tane sanırım ürün vardı. Değişik değişik bir şeyler almıştım. Hem fiyatlarını söylerim. Sudan ucuz desem ironi gibi gelir değil mi size? Şaka yok. Sudan harbiden daha ucuz. Çin'den ürün satın almak. Birazdan onu da göstereceğim. Hep beraber izleyeceğiz.
Şimdi Woodmans'a geldim dostlar. İçeriye doğru geçelim. Hızlıca alışverişimizi yapalım. Dostlar alışveriş bitti. Hepsini yaptım. Bakın bir dolu su, et, domates, domates aldım. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Ama bir dakika ya. Çok mu hızlı geldik buraya? Siz nasıl aldığımı görmediniz değil mi? O zaman bir tık geriye mi sarsak? Geriye saralım hadi. Bakın bir tane taze elma alıyorum. 3 LBS. Bunun fiyatı iki tanesi 5 dolarmış. Yani bir tanesi 2,5 dolar. Şöyle iki tane salatalığın fiyatı ise sadece 3 dolar. İki tane de bundan aldık. 1 pound'u 99 cent olan Roma domatesinden de şöyle yarım kiloluk aldım. 1 değil, 2 değil, 3 değil. Tam tamına 4 tane de tavuk göğsü alıyorum şöyle koskocaman. Şimdilik manzara böyle. Gördüğünüz gibi soğan aldım, bir de 1 kilogramı 4 dolarmış. Ben de yaklaşık 1 kilogram falan aldım büyük ihtimalle. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Her sabah bir tane yiyorum, yüzüme iyi gelsin ve cildimi daha da iyileştirsin anlamında. Bilmiyorum fayda yarıyor mu ama düzenli olarak her sabah bir tane avokado yiyorum. Şimdi 7-8 tane de avokado alacağım. Büyük ihtimalle fiyatı tanesi 50 sente falan geliyor. Dediğim gibi 7-8 tane avokadoyu aldım bakalım. Bunu da koyduk. Şimdi sırada kuru yemişler var. 2 tane de şu şekilde, birisi karışık olmak üzere, birisi de sadece badem olan bir tane de kuru yemiş aldım. Bunların da tanesi karışık olan 5,5, diğeri de 6 dolar neydi sanırım. Spor yapıyoruz oğlum. Baksanıza makineyi şu temizliyor. Bu alet temizliyor. Geziyor geziyor böyle her yeri süpürüyor. Hiçbir çalışan temizlemiyor yerleri. Değişik bir olay ama ben nasıl geçeceğim şimdi? Benim yolumu da kapattı bu. Abi bir yol verme şansın var mı? Ben geçeceğim de şuradan. Bütün malzemeleri arabanın bagajına yükledim. Şu anda eve doğru geçiyorum ve evde dediğim gibi Chinese'lerden gelen kargolar var. Kargoları daha eve almadım. Kargolar şu anda bizim leasing ofiste. Şimdi hep beraber leasing ofise gidelim. Kargolarımızı alalım. Bütün her şeyi yaptık, tamamladık bütün görevleri. Sadece kargoyu açmamız kaldı. Kargodan sonra da ya yemek yapacağım ya da direkt spora gideceğim. İkisinden biri. Birazdan görürüz diyelim. Şimdi hep birlikte kargoyu almaya gidelim. Ve kapı açıldı.
Luxer One diye bir uygulama var. Onun sayesinde adresimizi giriyoruz, bilgilerimizi giriyoruz ve bu kapı için bize her zaman kod veriliyor. Yani şu uygulamadan. Eğer 15 Castle'a, yani benim yaşadığım yere taşınırsanız buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada bir dolu kargo var. Kendi kargomu nasıl bulacağım? Şurada bizim binanın adı yazıyor. 15. bina. Şimdi tek tek bakacağım hangisi benim kargom diye. Siz de izleyin. Birazcık uzun sürecek çünkü. Hayatımda hiç kutu açılımı videosu çekeceğim aklımın ucundan geçmezdi diyebilirim açıkçası. Şöyle ben ucunu biraz açtım. Oo. Başlıyoruz. China'dan gelen ürünlerimizin tanıtımını yapıyoruz bugün dostlar. Bir tane atlama ipi aldım. Spora gidiyorum ya sonuçta. O yüzden böyle bir şey aldım. Temu diye bir uygulama var. Bunların hepsini Temu'dan aldım. Temu'da her şey böyle 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar artık. İlk geldiğinizde hatta çok büyük indirimleri falan oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim eğer Amerika'da yaşıyorsanız. Belki Türkiye'ye de, büyük ihtimalle Türkiye'ye de gönderiyorlar ama uzun sürüyor. Buraya 2 haftada geldi bana bunların hepsi. Bakın şöyle bir atlama ipi. Birinci ürünümüz. Şimdi bu ne? Allah Allah. Böyle bir şey. Bunu sipariş etmedim. Bu büyük ihtimalle şununla beraber geldi. Nerede o? Tahminime göre bunun için geldi. Yine tekrardan spor yaptığım için şöyle. Bunu böyle koyacağım. Aynı şekilde ikincisini de öyle yerleştireceğiz. Önce bir tahmin edin. Bunlar ne işe yarayabilir? Şöyle. Ya farklı şınavlar çekebilirsiniz ama şınav için değil. Ben bunları amuda kalkmak için aldım. Evde amuda kalkmayı deneyeceğim. Saçma gelebilir, ne yapayım yani. Deniyoruz bir şeyler. İkinci ürün de buydu. Amuda kalkma aleti. Üçüncü ürüne geçiyoruz. Bu 30 cent mi 40 cent mi neydi yanlış hatırlamıyorsam. 100 için bir şey sürüyorsun, krem sürüyorsun ya da bir sabun sürüyorsun ya. Böyle böyle hemen daha iyi köpürtüyor, kolaylaştırıyor falan. Şu arka tarafı da siyah noktalara iyi geliyormuş vesaire. Tırt bir şey ama 30 cent diye aldım ben de, ne yapayım yani. Üçüncü ürün de buydu. Dördüncü ürün, bakın en sevdiğim ürün bu. En sevdiğim ürün bu çünkü sadece 5 dolar. Bakın sadece 5 dolar. Benim abim telefoncu, bunu izleyince şaşırma ihtimali yüksek. Türkiye'de çünkü büyük ihtimalle daha pahalıdır. 5 dolar hem stand olarak koyuyorsun, yani bunu buraya koyuyorsun stand olarak, hem de telefonunu şarj ediyor. Wireless özelliğiyle, kablo takmadan. O yönden çok iyi, 5 dolar sadece. Dördüncü ürünümüz de buydu. Beşinci ürün değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci ürünümüz neymiş? Oo, işte bu abi. İşte bak bunu bekliyordum. Kaç gündür bunu bekliyorum. Gelmedi, bir türlü gelmedi. Abi sen şaka yapıyorsun. Baksana şuna. Bunun içine şimdi ben hazırlayacağım şekleri buradan diye.
Diye içine çek beni.
İçeceğiz. Beşinci ürün de buydu. Bu da 2 dolar mı 3 dolar mı öyle bir şeydi sanırsam. Bu da çok ucuzdu. Next, next. Bunu da çok bekliyordum. Hatta başkalarının evdeki arkadaşlarımınkini kullanıyordum. Altıncı ürünümüz ise yemek kabı. Yemek kabı. Burada Walmart'ta almaya gitsem yaklaşık değeri 15-20 dolar olan şu şeyin değeri 5 ya da 6 dolardı sanırım. 10 tane var yemek kabı hepsi şu şekilde. Bu da 6. ürünümüzdü sanırım. Son bir ürün kalmış. Fazla bir şey de sipariş etmemişim aslında. Bunun bandını bıçakla açayım. Bak bunu da ev arkadaşımla beraber aldık. İki tane. Bir tane adam var. Reels videoları falan çekiyor. Siyahi bir adam. 10 numara videolar çıkartıyor. Ondan gördüm ben bu kapları gittim o yüzden aldım. Orijinal coconut. Coconut'ı bildiğiniz tabak yapmışlar. Ve içinden de şöyle kaşıkları çıkıyor. Bildiğiniz coconut. Bu kadardı. Dur bir dakika. Çince kanala abone olun ne demek? Bekleyin siz. Çeviri. Konnichiwa guys. Bulamadım. Çıkmıyor. Bilmiyorum. Zaten çıksa da Çin harfleri nasıl okuyacağım? Her neyse dostlar. Videolara emek veriyorsunuz. Vlogu beğendiniz mi? Bakın bakın bakın. Buraya kadar çok güzel akıcı bir şekilde ilerlettik. Bakın yalan söylemeyin. Buraya kadar izlediniz. Eğer izlediyseniz sevmişsinizdir. Yoksa çıkardınız şimdiye kadar. O zaman buraya kadar izlediyseniz bu videoya bir tane like'ı çok mu göreceksiniz? Bir tane yorumu çok mu göreceksiniz? Bir tane abone olmayı çok mu göreceksiniz bana? Artı olarak Instagram'dan bir tane takibi çok mu göreceksiniz bana? Şu an hepsini yaparsanız size müteşekkir minnettar olurum dostlar. Çok güzel ilerliyoruz. Daha da videolar artacak. Daha da güzel şeyler olacak. Videonun kapanış konuşmasını yapıyormuşum gibi hissettim bir an. Öyle bir şey yok dostlar. Daha spora gideceğiz. Her neyse videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenin. Birazdan spora gideceğiz. Spor salonunda görüşürüz dostlar. Boom. Spora gideceğiz. Spora gitmeden önce pre-workout'umuzu alıyoruz. Nariman reisimiz geçmiş spor salonundaymış. Adamı bekletmeyelim. Ben de hemen geçeceğim. Bir ölçek pre-workout. Doldurayım. Eski barmenlerden kim kaldı diyoruz. Pre-workout aldım. Bir ölçekte BCA koyacağım. Yarısını fazlasını dolduracağım bunun içinde. Onu spor yaparken içeceğim. Yanıma da bir tane yarım litre su alacağım. Hepsi bu kadar. Şimdi spor salonuna geçelim ve artık şu günü bitirelim spor yaparak. Şimdi spor salonuna geldim. Bahsettiğim Nariman.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Tanışın. Nariman, kendini tanıt istersen.
25 yaşındayım, adım Nariman, soyadım Kadıoğlu. Yaklaşık neredeyse 2 yıldır buradayım. Ben de yine Work and Travel'la geldim kardeşim gibi.
Neler yapıyorsun şu anda?
Şu an Cheesecake Factory'de çalışıyorum. Güzel bir firma, büyük bir firma. Orada güzel abi, keyifler yerinde.
İşler güçler nasıl? Güzel güzel.
Aynen çalışıyoruz. Şefim ben bu arada. Uzun zamandır da şef işiyle uğraşıyorum. İşte ne yapalım? Para kazanmaya, kendimizi geliştirmeye, ailemize yardımcı olmaya geldik. Şimdi aynen öyle.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Kötü niyetli insanlar değiliz.
Aynen öyle.
Ekmeğimizin peşindeyiz. Spora geldik. Kadir kardeşim sağ olsun davet etti.
Eyvallah.
Basacağız şimdi.
Aynen. Şimdi basacağız. Burayı çok kısa bir kesit koyacağım. Normalde Nariman'la uzun bir video çekeceğiz. Deneyimli bir Abimiz diyelim.
Öyle diyelim, evet.
<laughs> Öyle diyelim.
Deneyim sahibi birçok işin içine girmiş, görmüş, duymuş, tecrübe sahibi. Tecrübeye sahibi Amerika diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Biz şimdi başlayalım. Kesit kesit ekleyeceğim zaten. Siz de izlersiniz.
İyiydi. Kardeşim sağ ol, var ol, davet etti.
Yaptık, bitirdik. Çok güzeldi bence. Ben günlük bir vlog çektim zaten. Sen de bir kesitinde yer aldın.
Yani.
Büyük bir video çekeceğiz dediğim gibi Nariman'la beraber.
İnşallah. Kadir kardeşim güzel bir insan, maşallah yüreği de güzel.
Eyvallah.
Daha da çok takipçisi artsın, daha da çok izlenmeler olsun. Ha, bu arada Amerika hakkında da gerçekten güzel güzel detaylı bilgiler vereceğiz.
İnşallah.
Çünkü tecrübe sahibiyiz.
Aynen öyle. Kesinlikle Nariman'la büyük bir video gelecek.
İçeride aynen olacak.
Büyük, kocaman bir video gelecek ve daha çok farklı içerikler de gelir.
Hatta soru sorsunlar. Bakın arkadaşlar, herkesin sorduğu saçma sapan soruları sormayın rica ediyorum, tamam mı?
Aynen.
Aynı sorular zaten var.
Var var, her gün 10 tane aynı şeyi cevaplattırıyorlar insan.
Herkes herkes aynı şeyleri söylüyor. Yani gerçekten böyle sorulması mesela hani yok burada nasıl çalışıyorsun? Hepsini ben anlatırım. Benim için sıkıntı yok.
Evet. Ama bilinen şeyler daha çok böyle bilinmeyenlere kaysınlar.
Ben hepsini söylerim. Gerçekten aklımızda kilit soru işaretleri. Anladım. Çok saçma sapan sorular sorun yani.
Evet.
Severek cevap veririz yani. Hiç önemli değil yani. Çünkü biz burada legaliz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ama legal olmayan şeyleri sizle paylaşmayacağımız anlamına da gelmiyor yani.
Aynen öyle. Yani farklı yollardan anlatırız diyelim.
Ya ben anlatırım da yani. <laughs> Anlatırız yani.
Ben de Blue'larım var.
Aynen, siz özelden Kadir kardeşime yazın, o size cevap verir daha detaylı.
<laughs> Aynen. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan Nariman'a da çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğensinler, yorum atsınlar, kanala abone olsunlar, Instagram'dan takip etsinler.
Rica ederim. Beğenin, paylaşın, abone olun. Instagram
Bir sonraki video kadar da disiplinli kalsınlar mı?
disiplinli kalın lan.
<laughs> Disiplinli kalın.
<laughs> Hadi bakalım.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.